Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Siz de bugün kısıtlı imkanlarla evde cold brew nasıl hazırlanır onu göstereceğim. Bunun için malzemelerimiz: bir adet şişeye ihtiyacımız var. Cam şişe tercihimizdir. Kavanoz kullanabilirsiniz. Herhangi bir cam ekipman bunun için uygundur. Tek istediğimiz şey üstünü streç veyahut da bir kapakla kapatmanız. İçme suyumuz var burada. Süzme işlemi için bir adet hunimiz, bir adet kağıt filtremiz, karıştırma işlemi için de bir adet tahta çöp stiğimiz var. Tahta kullanmanız bu iş için önemli. Son malzememiz ise bizim filtre kahve. Neden filtre kahve kullanıyoruz? Şu an kısıtlı imkanlardan dolayı birçok kahve öğütme şeklini bulamıyoruz. En yakın markette filtre kahveyi ben bulabiliyorum. Bu yüzden filtre kahveyle birçok şey yapmayı deniyorum. Siz bunu bulabiliyorsanız cold brew için özel çekilmiş çekirdekle de yapabilirsiniz. Burada önemli olan şey cold brew yaklaşık olarak 14-16 saat arasında demleniyor buzdolabında. Yalnız filtre kahveyle yaparken biz bunun zamanını düşüreceğiz. Çünkü filtre kahve çok daha ince çekildiği için suya daha fazla nüfus edecektir. Fazla uzun kalması kahvemizin bizim tadını değiştirecektir. Burada en önemli noktalardan bir tanesi de eğer elinizde filtre kahve yoksa French press için çekilmiş kahveniz varsa bu da olur. Yaklaşık olarak buna bir saat daha eklemeniz gerekecektir. Çünkü French press için çekilmiş kahvede ekstra filtre kahveye göre kalındır. Cold brew için çekilmiş kahve bu arada en tanecikli kahve olduğu için 14-16 saat arasında bekliyor. Bu yüzden elinizde olan kahveye göre siz zamanlamayı değiştirebilirsiniz. Vereceğim gramajlar sabit kalmak şartıyla. Bu arada gramajları siz arttırabilirsiniz de bunun sizin damak zevkiyle tamamen sizin damak zevkinizle alakalı olduğunu söylemek istiyorum. Zamanla kalma zamanı da yine sizin damak zevkinizle alakalı. Yalnız çok fazla uzun kalırsa acılaşacaktır kahveniz. Veyahut da çok önce açarsanız bu sefer kahve tam nüfus etmemiş olacaktır. Bunun sizin yapacağınız kahve ile ve damak zevkinizle tamamen orantılı olduğunu söylemek istiyorum. Benim yapabileceğim benim gibi orta seviyede çok acı olmayan cold brew'yu evde nasıl yapabiliriz? Bu arada ben çok sert kahve içmeyi sevmeme rağmen soğuk kahvelerde çok acıyı tercih etmiyorum. Bu yüzden içimi kolay bir kahve yapacağız. Bir kahve elde edeceğiz. Umarım siz de tarifimi beğenirsiniz. Şimdiki yapım aşamasına geçelim.
Evet arkadaşlar, yapım aşamasına geçebiliriz. Filtre kahvemizi kavanozumuzun içerisine boşaltıyoruz. Ben burada 75 gram filtre kahve kullandım. 75 gram filtre kahve 3 Türk kahvesi fincanı ediyor. Cold Brew'un yapım aşaması zaten oldukça basit. Bekleme süreci ve süzmesi belki en sabır isteyen kısmı. Suyumuzu ilave ediyoruz. Suyumuzu gezdirerekten ilave ediyoruz ki ıslanmamış kahve tanesi bulunmasın. Evet, görüyorum ben bütün kahve taneleri ıslandı. Bu şişem benim tam bir litre değil, o yüzden diğer şeyden de ilave yapacağım. Evet, tam bir litre oldu. Emin olmak adına belki dibinde kahve tanesi ıslanmamış kalmıştır diye ben bir tur böyle karıştırıyorum. Eğer siz eminseniz karıştırmanıza çok bir gerek yok açıkçası. Evet arkadaşlar, ilk aşama bitti. Kahvemizin ağzını kapatıyoruz. Buzdolabında dediğim gibi maksimum 8 saat bekliyor. 8 saatten önce kesebilirsiniz elbette. Yalnız burada yapmamız gereken şey ilk gün, ilk seferini 8 saatte denememiz. Eğer size acı gelecekse veyahut da daha koyu olmasını isterseniz daha uzun süre bekletmeniz olacak. Ben daha önce bir gece öncesinde hazırladığım kahveyi sizin önünüzde süzüp size nasıl olduğunu göstereceğim. Evet arkadaşlar, süzme işlemi için yine bir adet boş sürahiye ihtiyacımız var. Bir adet huniye ihtiyacımız var. Bu huni bize niçin yardımcı oluyor? Bu kahve filtremizi sabit tutuyor. Bunun yerine farklı şeyler de kullanabilirsiniz. Bunun olanağı var. Burada en önemli şey kahvemizin güzel bir şekilde kağıttan geçirilmesi. Ben bunu bir gece öncesinde yaptım. Yaklaşık olarak 8 saat bekledi.
Çok fazla şişem olmadığı için, size normalde gösterdiğim şişede yaptığım için, sürahide yaptığım için ben kavanozda yaptım. Yani siz de kavanozda yapabilirsiniz. Önemli olan litre, gramaj ölçülerinin tutması. Yavaşça döküyoruz. Gördüğünüz gibi süzme işlemi hemen başlıyor. Bütün kahvemiz bitene kadar bu işleme devam ediyoruz. Bu işlem biraz uzun sürüyor. Yaklaşık olarak 15 dakikanızı alacak. Ama sabırlı olun. Güzelce süzülmüş olsun. Eğer zaten zamanla elinize alışacaktır. İlk seferden sonra kahve süzülmesi ve sizin bekleyişiniz daha da <laughs> azalacaktır. Çünkü ne kadar filtreye az kahve posası koyarsanız o kadar hızlı süzülüyor. Evet arkadaşlar, 15 dakikalık filtreleme işlemi sona erdi. Bu aşamada dikkat etmemiz gereken en önemli husus filtre kahve kağıdını yırtmadan bu işlemi bitiriyor olmamız ve kahve çekirdeklerini filtre ettiğimiz kahveye bulaştırmamış olmamız gerekiyor. Eğer kahve çekirdeklerimiz filtre ettiğimiz kahvede kalırsa ne olur? Çok mu kötü olur? Hayır. Eğer o gün içerisinde tüketeceksek bir sıkıntı olmaz. Eğer bu kahveyi saklamak istiyorsak evet bir zararı olacaktır. Çünkü kahve çekirdekleri kahvemizi demlemeye devam edecektir. Bu da ileriki günlerde kahvemizin tadının acımasına neden olacaktır. Bu yaptığımız kahve buzdolabında 2-3 gün kalabilir. Hiçbir sıkıntı olmaz. Evet, şimdi kahvemizin tadımına bakalım. Kokusu çok güzel geliyor. Evet, tadı da tam istediğim gibi orta sertlikte, içimi rahat bir kahve olmuş. Ben kahvemi buzlu tüketmeyi tercih ediyorum. Süt koymak istemiyorum. Buzla beraber hafif birazcık daha tadının seyrelmesi hoşuma gidiyor. Siz sade içebilirsiniz buzdolabından çıktığı gibi. Buzla veyahut da sütle de seyreltebilirsiniz. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Siz de lütfen bu tarifi deneyin ve sonucunu yorumda paylaşırsanız çok mutlu olurum. İyi seyirler diliyorum.